Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 22-28 Temmuz haftası kağıt falı yapıyorum. İkizler Burcu'na bakalım neler söyleyeceğim. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Hadi bakalım bakalım. İkizler Burcu. Allah'ım her yerde oldu zannettim. Şuraya bak. Evet, İkizler Burcu. İkizler Burcu burada diyorsun ki bir karışıklık içindesin ama bu karışıklığın içinden çıkabilirsin. Burada duyduğun veya bir ihanet olabilir ya da duyduğun bir şey seni böyle biraz cesaretini düşürebilir, cesaretini kırabilir, çaresiz hissettirebilir ya da ben bu süreçte kesinlikle yapılanı unutmayacağım. Bana gelen darbeler, bana gelen laflar, bilmem şunlar bunlar kesinlikle affetmeyeceğim. Bunları hayatımdan kökten çıkaracağım diyebilirsin. Ki burada da herkesin bir anda üzerine üzerine geliniyormuş gibi hissedebilirsin. Bunu bedenen kendin hissedebilirsin ya da gerçekten bu süreçte böyle. Evet, kıskanılıyorsun. Burada insanlar senin üzerine geliyor. Sürekli belki de iş hayatında seni rakip görüyorlar ya da özel hayatında çok insanla uğraşmak zorunda kalabilirsin. Yani her üzerine biraz geliniyormuş gibi gerçekten hissedebilirsin ya da bu psikoloji olarak sen öyle hissediyorsun bu süreçte. Ama bu süreçte birilerini gerçekten arkanı döneceksin, birilerini kesinlikle hayatından çıkaracaksın. Uzun bir yolun gözüküyor, bir uzun yolun gözüküyor. Bu yola iki kişiyle veya da iki biraz olgun insanla bir yola çıkacaksın. Uzun bir yola çıkacaksın. Yolun veya uzun veya yükün ağır, sorumluluğun ağır. Bir uzak yol veya bir durum her neyse ama daha yolun sen başındasın. Yükün çok ağır diyor buradaki durum.
Evet, baktığımda arkadaşlar ne olursa olsun sen evet bunu başarmak istiyorsun. Burayı zorlasam da, zorla çıksam da, yorulsam da biliyorum ki burada benim bir hayatıma koyduğum bir hedefim var, bir hayalim var ve ben bu yolda evet yoruluyorum, mücadele ediyorum. Tabii ki zorluklar da karşıma çıkıyor ama ben burada pes etmeyeceğim. Eğer zaten bunu yaparsan güzel başaracaksın bir şeyleri, istediğin bir şeyi başaracaksın. İlerleyeceksin. Evet. Biraz kıskanılıyorsun olabilirsin. Bunun farkında mısın? Değil misin? Ya elindekilerini kıskanıyorlar, ya çalıştığın yerde kıskanılıyorsun. Biraz kıskanılıyorsun, göze batıyorsun. Meyve veren ağaç taşlanır ya. Artık bilmiyorum. Burada bir kıskançlık görebilirsin, anlayabilirsin, duyabilirsin. Belki bu yakın bir süreçte böyle nasıl söyleyeyim? Belki bu yakın bir zaman veya olmuş bir durum olabilir. Birileri bakın bir burada kelebek demeyeyim de kurdele şeklinde çıkmış. Bir kurdele kesebilirsin. Ayrıyeten burada şunu söyle. Böyle üst üste konulmuş. Senden saklanan veya senden yalan söylenilen veya senden bir şeyler çalan birileri olabilir. Bakın bunların altına aslında sen bakın bir tane gösteriyorlar. Aslında burada 3 tane var. Bir şeyler senden gösterilmiyor olabilir. Ya da bu zamana kadar birileri bir şeyler götürmüş, çalmış olabilir. Hani yalan söylemiş olabilir. Buna biraz dikkat et. Burada biraz eli uzun birilerinin de olduğunu gözüküyor diyebilirim. Bu durum hem karşındaki insanları mutsuz edecek, hem sen de mutsuz olacaksın. Çok stresli olacaksın bunu duyunca, çok mutsuz olacaksın. Yani yok artık diyebilirsin gibi bir durum. Yok artık. Brutus sen de mi gibi. Yani böyle bir durumla karşılaşabilirsin. Bu hafta biraz dikkat et. Ondan sonraki hayatın tabii ki yavaş yavaş daha açılmalara, ferahlıklara doğru götürüyor, gözüküyor. Burada da bir yola, bir yere doğru gidenler var. Bakın herkes böyle dışarı doğru gidenler, uzaklaşanlar olacak. Bu süreçte bunların uzaklaşmasıyla da biraz daha kendine döneceksin. Biraz daha kendinle baş başa kalıp düşüneceksin. Düşündükçe de bazı şeyleri daha görebileceksin veya Veya da işaretleri izleyerek demeyelim de işaretler yerine oturacak. Yani bu zamana kadar göremediğin, işte bulamadığın durumları biraz daha yalnız kalarak işaretler yerine oturacak ve bu dönemde sen de bunları göreceksin. Bu süreçte karşına belki çıkacak nasip kısmet de var arkadaşlar, söyleyebilirim. Bakın bir kişi de burada yine karşında duruyor. Buradaki durumda bir değişik, böyle bakın bir kişi karşına sana doğru geliyor. Bu da köpek şeklini de almış ama bir dost, bir insan sana doğru geliyor. Dostça geliyor. Yani niyeti iyi diyor bunun ve bu kişi belki de sana bir fırsat getirecek, bir fırsat sunacak. Gözüküyor arkadaşlar. Evet. Belki de bu fırsatı görüp alman, bu fırsatı belki de bunun sayesinde belki göreceksin veya da sana bu fırsatı bu açacak. Açtığı zaman çok büyük bir ferahlık, çok büyük bir aydınlanma, hem zihinde berraklık hissedeceksin. Bunun sayesinde bu karmaşadan kurtulacaksın. Daha zihin berrak ve daha zihin, daha net düşünceler, daha pozitif düşüncelere yerini koyacak diyebilirim. Evet, bu sırada da önünü daha net, berrak görebileceksin. Evet, bu zamana kadar hayatınla ilgili veya bu kişilerle ilgili çok fazlasıyla kafa karışıklığı yaşadınsa, bunların etkisinden bir türlü karar vermekte zorlandınsa, hayatındaki kurman gereken o dengeyi bir türlü kuramadınsa, zaten arkanı yavaş yavaş döndüğünü de gösteriyor ki burası senin için daha aydınlık, onlar da kendi yoluna doğru gittiği gözüküyor. Evet, baktığımda arkadaşlar şöyle bir falına şöyle bir bakalım. Evet, uzaktan daha gelecek kısmet de var. Bir kısmet var diyor. Uzaktan gelecek. Bir kişi var, kısmete doğru gidiyor. Kısmetin üzerine doğru gidiyor. Uzaktan bir insanınız var diyor. Yakın bir zamanda o insan kendi kısmeti, o kısmeti alarak size doğru gelecek.
Evet, bu da iyi bir şey. Belki onun gelmesi sizi biraz daha ferahlatır, sevineceksiniz. Belki bugünlerde bir hamilelikle ilgili bir hamile kalmak istiyorsanız çocukla ilgili düşünceleriniz falan varsa burada diyor ki bakın 2 ayınız kalmış gibi bir süreç gözüküyor. Ya ikinci haftaya girdiniz ki karnı biraz daha çıkmış ki 2 hafta olamaz, 2 ayda olamaz. Daha çocuk biraz daha büyük gözüküyor. 2 ayınız kalmış olabilir doğuma arkadaşlar, söyleyeyim buradaki durum. Ve bu durumda tabii ailece bir çoğalmayı, büyümeyi, neşeyi getireceğini, pozitif düşüncelerde olacağınızı, bir anda eve neşe getireceğini, ayrıyeten belki de yeni bir fırsat gelecek. Yeni bir iki tane fırsat. Düşün, çocuk fırsatları da söyler, yeni başlangıçları söyler. Belki yeni bir işe girdiniz, 2 aydır çalışıyorsunuz, yeni bir başlangıç yaptınız. Bunu da gösterir. Bu fırsatı da gösterir. Hem bu tarafta bir kargaşa, hem bu tarafta bir kargaşa. İki kargaşanın içinde ortada kalmıştınız. Bir süredir bayağı bir artık nasıl bir yol izleyeceğinizi bilemiyordunuz. Arkanızı dönüyorsunuz kargaşa, önünüzde kargaşa. Yani hangi tarafa gideceğinizi bilemiyordunuz. Bir karışıklık içinde yoğruluyordunuz. Ama artık diyor ki bu durum aza indiğini, 2 aydır bu durumdan çıkabildiğini ve bu durum sizinle belki yeni bir fırsatın müjdesini getirmeyle daha bir rahata doğru gideceksin. Yani çoktan kafan artık rahat olacak. Artık kafanda kurmayacaksın. Zihninde birileri bunaltmayacak gibi bir durum yaşadın veya yaşadın veya yaşayacaksın. Ayrıca bunu da söylüyor buradaki falınız. Evet. Her şey yine gönlünüze göre olsun. Özellikle kiminlerin ne konuştuğu değil, sizin ne düşünceniz, sizin düşünceniz berrak olsun. Kimin başkalarının düşünceleri sizin zihninizi bunaltmasına izin vermemenizi tavsiye ederim. Burada arkadaşlar, evet sizi kıskananlarınız var, size uğraşan insanlarınız var. Bu insanlarla bir türlü bunların yüzünden dengenizi bulamıyor olabilirsiniz. Sizden saklananlar var. Belki bir kandırılabilirsiniz, yalanla da karşılaşabilirsiniz. Madde olur artık bilemem. Ama bunlar sizi bir yolunuzdan asla vazgeçirmesin. Hedefinizden asla vazgeçirmesin. Ne olursa olsun siz kendinize güvenin. Siz kendiniz olun.
Sizin gibi bir başkası siz olamazsınız. Siz de bir başkası olamazsınız. Burada ne yapar? Bir çelişki içinde kalırsınız. Bu çelişki içinde kalmaktansa berrak olun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.